Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılışı yapıyoruz arkadaşlar. İşte göstereyim. Toplam işte böyle 5, bu sefer 6 tane kart açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. 2 dakika tek yapacağınız iş tak tak iki kere tek hareket. Hadi bakalım açıyoruz. Ya Bismillahirrahmanirrahim. İlk kartımızdan, evet, yine bu kartın aynısı bende olduğu için biraz üzüldüm doğrusu. Neyse bakalım. Hala umudumuz var. Oy! Oy! Arkadaşlar inanılmaz. Abi koş. Ay, Ronaldo Nazario 96. İnanılmaz. Göstereyim işte arkadaşlar. Ronaldo Nazario. Evet, şimdi diğer kartımı açıyorum. İnanılmaz bir karttı bu. Ronaldinho Zidane. Ronaldinho Zidane. Ay. Ay. Arkadaşlar, tarihi bir şey. Bakın. Ronaldinho Zidane. İnanılmaz. Evet, şimdi yeniden açıyorum. İnanılmaz, inanılmaz. Bu sefer o kadar iyi gelmedi ama olsun bakalım. Hala umutlarımız son kartlardan güzel çıkar. İnanıyorum. 96 Agüero derken inanılmaz bir kart. Abi. Arkadaşlar, ara sıra böyle çıkan efsane kartları abime göstermeye gidiyorum. Haberiniz olsun ondan dolayı. Şöyle çöplerini alalım. Şimdi en önemli kart. En önemli bir kartıma geçiyorum. Evet. Bu benim en önemli, en önemli kartım. Ay! Aa! Aa! Abi kim çıktı lan? Abi. Evet arkadaşlar, efsane bir kart daha. İşte bakın, Volkan Demirel'le Yunus Akgün. At gitsin bununla. Şimdi diğer kartımız. Evet, bu o kadar iyi değil. Ruben Dias, Osman Karakolle diye birisi. Bunda Gabriel Jesus ve bu.
Ya oğlum, ben bugün ballıyım. Neyse. Yani ne Treatment, Jason Belhanda. Son kartımız Harry Kane ve Vinicius Junior. Arkadaşlar, başka hangi videolarımız gelsin? Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi.